Vatan Gazetesi'ne açıklamalarda bulunan CHP lideri AK Parti ile MHP'nin benzer dünya görüşlerine sahip olduklarını belirterek Meclis Başkanlığı seçiminde MHP'nin verdiği desteğin koalisyon görüşmeleri sırasında bir artı olarak düşünüleceğini görmemiz gerekiyor. Ben AKP-MHP koalisyonunun CHP-AKP koalisyonuna göre daha rahat kurulabileceği kanısındayım ifadelerini kullandı. CHP lideri görüşmede masada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili bir dosya olacak mı sorusuna ise biz koalisyon görüşmelerinde Erdoğan faktörünün tümüyle devre dışı tutulmasını istiyoruz. Bu Cumhurbaşkanlığı makamına duyduğumuz saygının gereği. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu koalisyonun belirlenmesinde bir aktör olarak devreye girmesini doğru bulmuyoruz dedi. Başbakan Davutoğlu'yla yarın yapacağı görüşmeye ilişkin de bilgi veren Kılıçdaroğlu 1+4 şeklinde bir heyetle gelecekler. Heyette kimler olacak henüz bildirilmedi. Biz de ona göre isimler belirleyeceğiz ifadesini kullandı.